Evet arkadaşlar, bu iki yüz on üç farımız. Onu şimdi eldivenlerimizi giyeceğiz önce. Eldivenleri giydikten sonra bu ilaç Amerika'dan geldiği için iki karışım, siyah az oluyor, öbürü de şeffaf kimyasal madde. Yani ayarını bileceksin yani. Siyah az oluyor. Ona göre dikkat etmek lazım eldivenleri onun için. Yani gözünüzü esirgeyeceksiniz. Gözlüğünüzü takın, maskenizi takın. Çünkü kokuyor. Kimyasalın ne olduğunu biliyoruz herkes. Onun için buradan başlayacağız. Buradan araya sıkıştıracağız bunu böyle yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar ya az sıkacağız. Az fazla sıkarsak e, kasa eriyor. Veya cama zarar veriyor. Vermemesi için bunu ayarlayıp. Önemli olan, asıl önemli olan ilacın karışımı. Gramını iyi bilmek lazım. Onun için şeye zarar vermeyeceğiz. İlacımız biraz pahalı. Onun için dikkat etmemiz lazım. Az kullanacağız, öz kullanacağız. Farımıza zarar vermeyeceğiz. Kasamıza zarar vermeyeceğiz. Burada müşteri de kârda, biz de kârdayız şu anda. Anladınız mı? Silikon çoksa çıkmıyor bunlar. Önceden cam kesiyordu ama şimdi kesmiyoruz bundan sonra. Ondan şuradan akıtacağız. Oradan ayağına doğru çekip gidecek buradan. Evet. Evet, çıkaracağız. Hı. Şuradan şöyle. Evet. Burası tamam. Şey, şöyle çevir şöyle. Camın üstünden gelmesin. Camın geldiği yere hemen eritiyor. Cama zarar veriyor. Vermemek için dikkatli kullanmamız lazım. Evet. Hı. Evet. Evet. İlacımız tamam. İki bir dakika sonra, bir dakika sonra kendimizi bunu kaldırıyoruz yerine. Uzak bakalım duracak. Önce nereden başlarsak oradan yapacağız yani. O zamana kadar öbür taraf yumuşayacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 bak. Ha. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tesiri, ilacın tesirini görüyor musunuz ilacın? Heh. Etinize değmesin. Ete değmesin. Elinize değmesin. Evet. Hı.
Evet. Şöyle buraya da gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl? Tamam. O yana. Öne, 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 öne geç, öne, öne geç, öne geç. Heh. Yapıyor musun? Tamam. Bas. Hı. Hı. Görüyorsunuz arkadaşlar. İlacın iyicene etkisi olmaya başladı. Ondan sonra bu yana gel, bu yana gel. Ha. Ha. Bu yana, ön tarafa gel, ön tarafa buraya. Ha. Oradan tutsan onu. Buraya. Gidiyor mu? Dur bakalım, şöyle. Şöyle sana da söylüyoruz.
Abi bir tane sigara versene lan, burnumu açıyor.
Ha, tamam ha. Şimdi bunlar da şunu olsun.
Vallahi açıyor burnumu. Yapıyor.
Bu yana gel yana. Gidiyor mu? Ha. Yavaş yavaş. Evet. Bu yana, bu yana geç. Bu yana geç. Hı. Evet. Bak sıkıyorsun değil mi? Sık.
Biraz aşağı.
Bas şuradan geç. İşte tornavida iki ortasına al. Öyle değil. Ha, ha, ha. Bas usta. Hı. Yine iyice bırakmaya başladı yani.
Biraz da üstten devam edelim mi usta?
Hı.
Üstten devam edelim biraz da.
Çıkart bakalım. Hı. Hı. Hı hı. Yavaş yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Yardım ediyoruz. Bu yana gelsene sen. Hı, bu yana gel. Hı. Bununla zarar vermeden çıkartmak yani. Yavaş geç olsun, temiz olsun. Hı. Tamam, bırak. Ön tarafa gel.
Tam girmiyor usta.
Tornavida ikisinin arasına bak. Tornavida ikisinin. Ha. Ha. Bas.
Tamam, çok güzel oldu.
Bas. Bas. Hı. Basıyor musun? Basmıyor ki.
Yok usta.
En, en zor bu. iki yüz on üç farı zor olan bu. Hı. Yani ben biraz daha bunu kolay çıkartırım ama yani ilaç eritiyor şeyi. Kasayı eritiyor. Bas yere. Öne gel. Öne gel. Heh, bas. Tamam. Öyle geçmemiş ki. Bas. Hı.
Evet, çek.
Bas. Öne gel. Gel öne gelsene ama. Gel. İlaç iyicene şey yaptım ha. Hı.
Evet, şu en zor olan bu. Tamam, şurada şurada tutuyor ya. Bazı yerlere şey, ilaç gelmemiş, ondan dolayı. Yoksa bak açık küt diye yaptık. Bu yana geç şöyle şöyle.
Yok.
Nereye bakacağız şuradan mı?
Aynen.
Tamam abi, Ercan'a ara söyle kanka. Kim var aşağıda, Harun mu? Aha, o farklı, o farklı. Sıkıntı mı lan bu?
Bu sıkıntı olan bu. Tamam.
Tamam tamam. Olur canım.
Başladım.
Bu yana git, bu yana git şimdi. Bas, bas.
Ba bastım.
Evet. Şimdi bıçağla kes öyle böyle bir şey ki yani en zoru bu.
Silikonu çok kötüymüş bunun.
Hı. Bak.
Çağırdım.
Lekeledi camımızı temizleyip. Buradan sonra bak. Tamam.